Nazan Hanım, internetten almış olduğunuz bir saat sahte çıkmış sanırım.
Evet.
Bununla ilgili dava açmışsınız ve üç yıl hapis cezası verilmiş.
üç yıl hapis cezası, dört yüz lira da adli para cezasına çarptırıldılar. Ee, internetten aslında normalde alışveriş yapmıyorum ama e, markayı da gördüğüm için güvenilir bir site zannederek e, internetten alışveriş yaptım. Ardından bana bir kutuda saat gönderdiler. Faturasını göndermelerini istedim. Faturasını gönderemeyeceklerini söylediler. E, ve saat bana geldiğinde baktım ki orijinal bir saat değil. Ardından savcılığa müracaat ettim ve savcı beyle özel olarak da görüştüm. Yani ben bir avukat olarak dolandırıldım dedim. Yani bunun tek açıklaması var, dolandırıldım. Benim gibi mağdur olan binlerce insan var. Hukuki uyuşmazlık denilip geçilemez. Bu dolandırıcılıktır e, şeklinde bir beyanda bulundum savcı beye. Ardından zaten Adana Ağır Ceza Mahkemesi'ne, üç Ağır Ceza Mahkemesi'ne dava açıldı. Dolandırıcılar üç yıl hapis cezası, dört yüz lira da adli para cezasına çarptırıldılar. Yani burada da yine İnsanlar peşini bırakmamalı, mücadelelerini sürdürmeli diye düşünüyorum.
Peki bu Türkiye'de bir ilk oluyor. Daha önce biz hep duyuyorduk işte telefon istedim saat çıktı falan diye duyuyorduk ama hiç hapis cezası, hapis cezası aldıklarını duymuyorduk.
Evet.
Bu da bir ilk oldu. Emsal karar olur mu?
Evet, ben evet emsal teşkil edeceğini düşünüyorum. Kesinlikle burada insanların iradeleriyle oynuyorlar. İnsanları kandırıyorlar. Ben bir de aradım, dedim ki bu saat orijinal mi? Bana fatura gönderecek misiniz dedim. E, alışveriş yaptığım siteye. Evet dediler. Faturayı da göndereceğiz. Orijinal bir saat dediler. Ardından bana vaat ettikleri saat gelmedi. Daha sonra saati e, iade ettim. Mahkeme, mahkemede hala saat. E, ardından da hapis cezasına çarptırıldılar. Bu da emsal teşkil eder diye düşünüyorum.